Hepinize iyi günler diliyorum. Tam 3 sene önceydi. 5-6 Temmuz 2009 tarihinde Çin'in batı tarafında Doğu Türkistan'ın Şincan bölgesinde Urumçi başkentinde bir zulüm işlendi. Bütün dünyanın sessiz kaldığı dönemde 1949'dan beri Çin'in asimile ettiği, baskı ve zulüm altında yaşattığı Uygurlu Türk kardeşlerimiz bir katliama tanık oldu. Katliama maruz kaldılar. Bütün dünyanın dikkatini bizler burada çekiyoruz. 3 senedir buraya geliyoruz. Çin Büyükelçiliğinin konsolosluğunun önüne geliyoruz. Young Turks, Genç Türkler üyeleri olarak Türk toplumunu temsil ederek bu insanlık zulmüne hayır diyoruz. Çin'in 1949'dan beri yaklaşık 20 milyon Uygurlu kardeşimizi baskı altına almasına hayır diyoruz. Birleşmiş Milletler'in harekete geçmesini istiyoruz. Bu zulümün devam etmemesini istiyoruz. Anavatana da buradan mesajımızı gönderiyoruz. Anavatanımızın Çin'le olan ilişkilerinde dikkat etmesi gerekiyor. Ambargo uygulaması gerekiyor. Çin mallarını sokmaması gerekiyor. Doğu Türkistanlı Uygurlu kardeşlerimize daha fazla ilgilenmesi, bizzat oraya giderek sorunlarına eğilmesi istiyoruz. 2009, 3 sene önce 5-6 Temmuz'da normal, doğal hak olarak bir başkaldırı yapan Uygurlu kardeşlerimiz yaklaşık 2 gün içinde büyük bir katliama mağdur kaldılar. Yaklaşık 5000 tane Uygurlu kardeşimiz katledildi. Daha sonra giderek baskı arttı. Şu anda da 20 milyon Uygurlu kardeşimiz baskı altında asimile edilerek yaşamaya zorlanıyor. Bizler buradan Türk-Amerikan toplumu olarak, Young Turks, Genç Türkler üyeleri olarak 3 sene değil 20 sene de geçse dünya kamuoyunu, uluslararası insan hakları örgütlerini harekete geçirmek için her sene buraya geleceğiz. Kardeşlerimizi anacağız ve bu katil Çin hükümetini protesto edeceğiz. Teşekkür ederim, benden bu kadar.
Young Turks Genç Türkler Derneği Başkan Yardımcısı olarak 2009 yılında işlenen insanlık suçunu, 20. 21. Yüzyılın insanlık katliamını bütün dünya görmemezlikten geliyor. Biz Genç Türkler Derneği olarak Amerika'daki Türk toplumuna buradan sesleniyorum. 3 senedir buraya geliyoruz. Mao'ya, Che'ye, şarkıcılara, artistlere, şairlere, ağıtlar yakanlar, onların doğum günlerini kutlayanlar, İş şehitlerimize, dünyanın türlü yerlerinde katledilen, işkence gören, zulme uğrayan soydaşlarımıza gelince nedense hiçbirini bu 3 senedir burada göremiyoruz. Ama rakılı dansözlü parti olduğu zaman, balolar olduğu zaman federasyonumuza üye derneklerimizin başkanlarını, yöneticilerini anlı şanlı giyinmiş, kuşanmış oralarda görüyoruz. Bu sebepledir ki şahsım adına bugün buraya gelmeyen, tepki göstermeyen, Türk oldukları için, Müslüman oldukları için, dinlerini, dillerini, kültürlerini, örf adetlerini korumak için başta Doğu Türkistan olmak üzere dünyanın her yerinde can veren, işkence gören soydaşlarımızı hatırlamayan tüm buradaki toplum mensuplarını kınıyorum. Bizler, başkanımız, kardeş derneklerimiz, bizimle beraber bu konuya duyarlılık gösteren basından kardeşlerimizle başkanımızın dediği gibi 3 yıl değil 33 yılda geçse Allah ömür verdikçe her sene buraya geleceğiz. Burada soydaşlarımızı anacağız. Teşekkür ediyorum.